Silivri soğuktur, sıkıntı yok şu an. Yüce Türkiye ve yönetimine bir şey demiyorum, hiç sıkıntı yok.
Gevezelik yapamaz. Büyük olmazsan ne olur lan? Gevşek gevşek konuşuyor ya. Ya karı gibi konuşma oğlum. Gel icraat yap o zaman.
Erol Alkan racon.
Ayar.
Gevezelik yapma, gel buraya konuşuyorsan. Ne konuşuyorsun? Ne diyorsun sen? Gel buraya gel.
Dayı sinirlendi lan bayağı.
Algılayamamış. Sen burada halkın derdine derman olma.
Ya salak, bunun da hakkını savunuyorum. Bu salağın da hakkını savunuyorum, hala konuşuyor. Geri zekalı, ben senin de hakkını savunuyorum burada. Ya bunlara değmez bunlar. Bunun gibi geri zekalara değmez ha. Bunlara müstahak. Acından gebersin.
Bunun arkadaki müzik çok iyi.
Kapat.
Müzik ne arkadaki lan?
Ekonomi Bakanı bir açıklama yaptı. Son açıklamasında enflasyon düşmeye meyilli ama bilerek aniden
Bu röportajcının sesi bana şey gibi geldi bak. Bu direkt benim de bu canladı. Bayanlar güldür, maç çiçektir. Çok benzetti niye sesini. Maç çiçektir. Yok yok. Duygulanmaz. Ben hiç götürmemişim. Nerede kaldı eşitlik? Hakikatimize gelmiyor. Kendini alsınlar. Aga benim için bir efsanedir. Lan. Benim için bu adam bir efsanedir. Benim için bu adam kaç yıllık video? 2016'ya imkanı yok. Bu videoyu ben çocukken izliyordum. Rahat 2013-2014 civarındadır muhtemelen. Unutulmaz Türk televizyon efsaneleri.
Biliyor musun?
Akar mı? Egemen link atmış. Ne attın Egemen bakalım. Amerikan askeri vs 3 polis. Uy sarar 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 sarar.
He's out here. He's got a rifle sitting next to him.
Ona sonra akarız, şu an merak ettim bunu.
What's going on? I know, but we have to. No, you couldn't.
Büyük mevzu. Sen ekrana nasıl yok be, video iyi izlenmiş.
Tarih 6 Haziran 2024. Wyoming eyaletinin Casper Polis Departmanı'na saat 21.30 sularında bir kadının çağrısı ulaştı. Bunun üzerine
Bir de YouTube linki ya. YouTube zaten artı 18'ler uyarı veriyor öncesinde.
3 polis olay yerine yola çıktı. Olay yerine vardıklarında memurlar kadınla konuştu ve kadın eve girip eşyalarını almak istediğini söyledi. Polisler kadının güvenliği için evin içine kadar
Murat geç geldi söylediğin şey sonradan düştü jeton.
ona eşlik etti.
Trey!
Dur, ben burayı kaçırdım.
Ona eşlik etti. Girip eşyalarını almak istediğini söyledi. Polisler kadının güvenliği için evin içine kadar ona eşlik etti.
Trey! Casper PD, you in here? What is that?
Kan mı? Barış İşleyen yeni abonemiz. Konuşmasını bekliyorum.
Abone oldu.
Barış İşleyen dostum hoş geldin. Sefa getirdin. İnşallah devam edeceğiz yayınlara. Abonelik devam eder yani. Sıkıntı yok.
Birazdan göreceğiniz polislerin eve girerken seslendiği kişi Trey Stewart Spurlock.
Eyvallah, hoş geldin, sağ olasın.
Kendisi iki savaşa katılmış eski bir Amerikan askeri.
Bayağı taşaklı bir ha.
He's out here. He's got a rifle sitting next to him. What's going on? Yeah, she was safe.
I don't care. I'm also part of the lease owner.
I know, but we have to No, you couldn't.
Trespassing. shoot you. I don't care. White cop doesn't sound too bad. But what do you want?
What happened?
Saldıracak mı lan acaba asker?
Okay.
And so I pushed her out. She wouldn't leave.
Okay. Can you step in here?
No.
Can you step in here away from the rifle so that we can talk?
Go ahead.
It's behind me. What do you want?
Yeah, like 3 steps behind you.
Yeah.
Pisleşiyor.
So
Plenty of time for you,
we came in here,
Motel 6.
And she told us that she is going to.
Copy.
I'm listening. Calm down.
Ne içiyor lan?
That she's going to come in here and get her stuff.
Mm-hmm.
So we had to come in here to make sure she was safe because she's alleging that you were pushing her and could be violent with her.
No, I pushed her out that door.
You pushed her out the door?
Yeah, 100% did.
Okay, why?
I'm tired of her. I'm tired of the I'm tired of everything.
Adam ayrılmak istiyor.
She was leaving anyways.
Kız polis çağırıp geliyor.
And screamed at me, so I put her out that door.
Türkiye'de böyle bir şey olsa ne olurdu? Yorum yapmaya gerek yok.
Lease, but I pay for everything.
Okay, She lives here.
Şu an polisi desteklemiyorum bu arada. Adam kovuyorsa kadını.
Okay, so you pushed her like both hands pushed her?
Yeah, I pushed her out the fucking door, yeah.
Did you knock her over when you pushed her?
No, she stumbled. I picked her back up and I put her out the door.
She stumbled and fell on the ground?
Well, she didn't fall on the ground. I grabbed her before she fell.
Okay. She stumbled after you pushed her, though?
She stumbled because she had lost her footing, yes.
Okay. So you guys got an argument? Anything else physical happen?
No. And I saw you inspecting the door. That was long before you guys ever got here.
Ben dayanamıyorum. Biraz dopamin bağımlısıyım da.
That was when she tried to
Adam da vozol, sen de vozol, dünya yaşamıyor arkadaşlar ya da vozol değil. Bu bambaşka bir şey bu. Tamam, benzer şey, tamam, haklısın.
I'm not saying that that was from. She didn't even said she didn't know what that was from.
No, I punched that door before she
Trey ve kız arkadaşı arasındaki ilişki dışarıdan bakıldığında oldukça çarkantılı görünüyordu. O ana kadar Trey, polislere yönelik doğrudan bir tehdit oluşturmasa da kullandığı bazı ifadeler memurları tedirgin etmeye yetmişti. Fakat birazdan söyleyecekleri polislerin can güvenliklerini yeniden sorgulamalarına neden olacaktı. Bu sırada iki polis memuru dikkatlice arka odaya geçerek Trey'in kız arkadaşına dönüp sordu. Yanındaki silah gerçek mi değil mi? Soru odadaki havayı daha da ağırlaştırdı.
You said that's an airsoft gun? Huh? Did you say that's an airsoft gun or is that a real? He has a gun rifle. He has a with him? It's on the porch. He has that with him. Yeah, it's real. It's real. Just making sure.
Aha.
Okay, so describe to me what happened, what led up to you pushing her out the door.
Tüm mevzu değişti.
Me and her got in an argument. I told her to get out. She was already leaving anyways for her birthday bash because we had the same birthday. She screamed at me, and I said, I'm tired. So I pushed her out the door.
Okay. How hard did you push her?
Sevgilisinin doğum günüyken başkasının doğum gününe mi gidiyor?
Not very.
Not very. How many times did you push her?
Probably like 3.
3 times?
Probably.
Just all in the back, or?
Yeah, mostly, yeah.
Okay. How long you guys been together?
On and off for like 9 months.
Okay. How long has she been living here?
We got this lease in November.
Okay. So what made you decide to start? She's already leaving the house. Why would you start pushing her in the back?
So I wanted her to leave. She kept screaming at me. I'm done with this relationship. I don't think you understand that.
No, I understand that. I think that's a great idea.
I keep telling her, And then every time I try to leave her too or something, some trips me. She something I don't even.
Dayı artık kafasında bitirmiş her şeyi.
Trey bu ilişkiden artık yorulduğunu, kız arkadaşının eve hiçbir katkıda bulunmamasına rağmen orada kalmaya devam ettiğini dile getiriyor. Kendi doğum gününde kız arkadaşının başkalarının partisine gitmesine rağmen kendisinin işe gitmek durumunda olduğunu ve bunu konuşmak istemediğinde olayın tartışmaya dönüştüğünü anlatıyor. Tüm bu olaylar kendini ifade etmeye çalışan bir adamın bıkkınlığını gösteriyor bize. Kızı itmesi her ne kadar yanlış olsa da unutmamak gerekir ki Trey, iki savaş görmüş eski bir asker. Savaş deneyimi yaşamış bireylerin psikolojisi ve sabrı sıradan insanlarınki kadar esnek olmayabilir. Ve bazen yaşadıkları travmalar onları anlaşılması zor tepkiler vermeye itebilir.
Adam şu an bence tamamen haklı.
With her, I'm tired of it. I'm just trying to leave.
Egemen.
I go to work.
Gördüğüm kadarıyla.
Today, I went to work at 7 a.m. Came home. It was perfectly fine. She went to the beach with good time. Cool. I didn't want to talk. She keeps asking me stupid questions. I'm tired of asking them. I told her I was done with this shit. She was like, cool, I'm leaving, whatever. She screamed at me. I screamed at her. She screamed at me again. I told her to get the
Okay. And then you started pushing her out the door?
Yeah.
Okay.
End story. I pushed her out the door, gave her her, went downstairs, gave her other car keys, so she had all her car keys. I didn't know if she had hers or not. Called it good.
Okay.
And I watched you guys pull and everything else.
Okay.
I'm not going to jail tonight. I hope you know that. Like,
What does that mean?
Aha.
I'm just letting you know I'm not going to jail tonight. That's why the rifle's there. I'm not going to jail tonight. Either by cop or not. I've been in plenty of firefights in my life. I'm afraid of another one.
Sevgili dostlar, videoyu çok kısa bölüyorum.
Oğlum adam bayağı res çekti lan polise.
Biliyorsunuz kanalımız henüz çok mutlu.
Used to. Take that as you will.
Tam bu noktada işler kontrolden çıkıyor.
İstediğin gibi anla filan diyor.
Trey bu sözleri etmeseydi şahsımca olayda haklıydı ve çok kolay bir şekilde sıyrılabilirdi. Kızın kontratta adı olduğundan belki ufak bir ceza alırdı fakat birazdan olacaklar kadar kötü sonuçlar asla yaşanmazdı.
Can you just step inside here so that we can finish our conversation?
No. We were talking perfectly fine.
You just said you're going to shoot me.
I didn't say I was going to shoot you. I said I wasn't going to jail. You can take implications as you want, and that's what the video camera shows too.
You said if you're going to go to jail, that you're going to shoot us.
I didn't say you were going to shoot you. If I want to shoot you, I could pick all three of you up. I can hit on iron sights.
Haklı.
I can hit a paper target from 300 years away. If I wanted to kill you guys, it would already be done before you walked out of your car when you guys all showed up in a convoy.
Oy ayar.
I didn't say I was going to shoot you. I said I'm not going to jail.
Okay. Can you step inside?
I'm right here.
Yeah, but can you step inside away from the gun so that we can finish the conversation?
No, I'm stepping right here. We are finishing the conversation. We are talking right now.
Sen adam burada uzatıyor bence.
That gun's 3 foot up behind me. He can grab his pistol, she can grab her pistol faster than I can grab that gun. So, you're not in any danger right now. If I walk backwards and grab that motherfucker, see? See? Look at that. Look at that. You're fine. You have your pistol, you'll be fine. Calm down.
Okay. So are you going to step inside so that we can finish the conversation?
No. We are talking perfectly fine right now. If she grabs her, she goes out the door, you guys go with her, like you just stated, then we're perfectly fine. Your life's not in danger, my life's not in danger, no one's life's in danger. I don't deal with it.
Trey'in kullandığı bu tehditkar cümleler hiçbir fiziksel hareket yapmasa bile başını derde sokabilecek bir potansiyele sahipti. Ancak anlaşılan o ki Trey o an sonrasını pek düşünmüyor gibiydi.
Are you not going to step inside for me?
No. I just told you that multiple times. You're going to keep asking me, I'm going to keep telling you the same answer.
Okay, because I want to avoid what you're talking about with your...
Okay. Rifle's just sitting there.
Yeah, I know it is.
I'm allowed to have it right there.
Okay.
Is this not gun state?
Okay, but you don't understand why I'm concerned that you just talked about having a shootout with cops?
I'm pretty fucking sure. You tell me that you're concerned about that. Listen here. I did deployments overseas. I understand that. I understand about the whole fucking show, whole bunch, right?
Okay. I don't want to shoot anybody right now.
You're okay, cool. You're there. I'm here. We're perfectly fine having a civil conversation.
Yalnız abinin kafa bayağı şey ya.
Are we not?
Atık yani. Bir şey olsun da bir şey olsun kafasında yani.
Are we not
Hapse girmem diyor adam. Ölüm benim için problem değil. Savaştan çıktım falan diyor.
having a civil conversation right now?
Kafayı yemiş.
Sure.
Okay, you're the one escalating this right now. I'm not.
I'm not escalating. You're the one that brought up having a shootout with cops.
No, I didn't say I was shooting. I said I'm not going to jail. That's all I said. If you want to
Yeah.
But you did say, I'm not going to jail or I will shoot it out with cops.
infer, I did not say or shoot it out with cops. Never shooting cops.
Yeah, oh, sorry, a gunfight.
I never said a gunfight. I said I'm not afraid of getting a gunfight. I've been plenty of them. Did never say I was going to shoot a cop. Those words never came out of my mouth. That camera right there, and right there, and right there. Actually, yours is not on, but yours too.
It is actually.
Oh,
I've got a newer one.
It's a new one.
okay. Well, all three of your cameras will show that. Those words never came out of my mouth to shoot a cop. Ever.
Okay, have a shootout, whatever you want to call it.
I didn't say shoot out.
But you understand why I'd like you to step inside.
Okay, you guys are there. You're no in danger. I'm not going to hurt you. She's grabbing her. We're all kosher.
Trey, the matter here is that there's a rifle 3 foot behind you. I understand we have our own.
Right. There's a full 3 foot behind me. That is 100% understandable.
Step inside, talk to us
We were just trying to handle this civilly.
Right, which we are. She's grabbing her stuff. You ask about what happened. I told you what happened. You asked all the rest of the events. I said I watched you guys pull up. There was nothing that wasn't civil about this, was there?
Okay, but why won't you step inside for me?
Because I'm not going to get close to you guys.
Şu an inatlaştılar.
Because I can't win a
Bayağı inatlaşmaya döndü mevzu.
3 on 1 scenario. That ain't happening.
Trey'in paranoya tavırlarının giderek belirginleştiği anlara geliyoruz. Artık paranoyasını saklayamıyor ve polislerin ona zarar vereceğini düşünüyor. Bu düşüncesi tamamen yersiz değil. Ancak muhtemelen savaşın bıraktığı izler
Amerika'da polisler zarar veriyor çünkü.
ve yaşadığı paranoya birazdan yaşanacakları daha da tetikliyor.
Who's talking about winning a 3 on 1 scenario?
Well, there's three of you all right there. If you want to back up, I'll step inside the door. But I'm not stepping inside this door with you 2 foot from me.
Tamam, geri çekilmesi gerekiyor şu an polisin.
Okay, you want to step inside
Güzel.
If you want to step to the bookcase, there's.
and close the screen door for me? The sliding glass door.
I'm not closing the sliding glass door.
Aha. Adam çok şüpheli tavırlar söylüyor ama ya.
If you want to step to the bookshelf, I will step inside, and we are both in agreement.
What bookshelf?
The one bookshelf that's in behind you, there's four of them. You want to step back there?
Okay.
I will step inside.
I'm going to step inside.
Look at that. Look at that. Look at that.
İşte bu. Tamam, güzel.
All right.
Appreciate you. Thank you.
Okay. So the issue is, she said you were shoving her, shoved her to the ground.
I pushed her. I didn't push her to the ground. I pushed her outside that door. I gave her her stuff. I made sure she had all of the stuff that she needed. I went downstairs to make sure she had her keys. I gave her her keys, and then I went back upstairs. That is what happened. Yes. She screamed at me.
Okey.
I screamed at her. She screamed at me.
Mevzu nerede patlayacak onu merak ediyorum birader.
I put her out the door. That is what happened. I will refer that again many times over if you'd like.
I know, but she's saying that you pushed her on the ground. You're admitting that you were pushing her.
Yeah, I did not push her on the ground.
So that is the issue at hand now.
Yes, I did push her out the door. Yes.
329.
I 100% did that.
Okay. So that is what I'm trying to have you come in here and talk with us about, without having a shootout.
Right. And we're not having a shootout right now. We're talking, and that's what I did.
I know, but some statements were made.
Yes, I said I was not going to go to jail.
Okay, otherwise you're going to have a shootout.
I never said I was going to have a shootout. Again, we are getting to semantics here. I never said that. And I'm not going to put those words in my mouth whatsoever.
Okay, well, something to that effect. I don't remember the exact words.
Okay.
Okay.
Hadi artık.
So I'd like if you could work with me here
I'm very much trying to. That's why I came in the door. You backed up.
and step in further away from the gun.
Right, which you want me to step inside, which I did. Did I not? Did I not?
<laughs> Hadi artık.
Did I not meet you halfway? You walked backwards, I came in.
Yeah, you took one step forward and...
Which I am inside the door.
Şurada patlıyor mevzu, burada patlıyor.
Yeah, the door's still open.
Yes, the door is 100% still open.
Okay. Can you work with me one step further and close the door?
I will close it halfway. I'll give you that. I will give you that much.
Okay.
So what now?
Okay. Well, like I said, the issue at hand is that you were pushing her out the door.
Is that I pushed her out the door, which I 100% did.
Right. Okay.
Mm-hmm.
So it's not a huge deal.
Yes.
Like, she doesn't have any crazy marks on her or anything, but it is technically,
Which I 100% understand.
okay? So you understand that we have to do our jobs, right?
I understand that.
Okay. So I'm trying to handle this as peacefully as possible.
And I am too. I'm meeting you halfway, am I not? I've not done two, mostly two of the requests you asked. You asked me to walk in the door, I said walk in the door. You step backwards, we said cool. You asked me to shut the door, I shut the door halfway. I'm meeting you halfway here. Quite literally halfway.
Okay.
Am I not?
But I'm explaining to you
Yes.
Burada evet bayağı
that we have to do our jobs.
Mm-hmm. And
inatlaşılmış gaz lambası.
And I'm trying to make it not just safe for us, safe for you
Gaslighting he.
Mm-hmm. And I think I'm pretty safe right now.
to do our jobs.
Mm-hmm.
Because I just told you, you did just admit to it,
That I pushed her out the door. Yes.
which is
Okay.
okay.
Yep.
So we have to deal with that further.
Okay.
Okay? And I'd like to do it after you close the door,
Because you're going to try to put me in handcuffs.
Tamam.
Correct? Correct?
because I don't want this to escalate further.
No, no, no. Am I correct? Right. So, technically, next steps,
Ha gitti ya, Amerika'da da bu tarz şeyler saçma ya. Kızı itti diye harbiden bundan dolayı tutukluyorlar yani.
so if I'm wrong, you put me in handcuffs, you take me to the down jail, and you process me, you do my fingerprints, you do everything else. Am I correct? Am I correct?
Bu kadar da değil bence.
Yeah, you're correct.
Yes. Okay, cool.
Okay? So turn around for me, put
Aa, şimdi mevzu patlıyor.
No, I'm not.
your hands behind your back,
No.
Çünkü içeri atılacağını söylediler.
step this way. Okay, you're gonna get
I will open this door again.
Öldü.
3, 6, 5, shots fired, shots fired. Okay, you're gonna get 3, 6, 5, shots fired, shots fired.
I will open this door again.
Trey maalesef bu gece
Şimdi of. Şimdi ben bir şey söylesem gündem olabilir mi peki yani? Benim düşüncelerim biraz topluma aykırı da.
hayatını kaybetti. Bu gerçekten ne tarafından bakarsanız bakın üzücü bir hikaye. Trey muhtemelen olayın nasıl sonuçlanacağını çok iyi biliyordu ve son anda çok yanlış bir karar verdi. Keşke de o kararı vermeseydi.
Adam belki pompalı yanına tutarken intihar edecekti. O da var, ondan dolayı şey yapmadı, çok önemsemedi polislerin vurmasını ama.
Polis haksız diyemem. Çünkü Trey birçok kez
Polis vurmadan önce keşke Trey o pompalıyla kız arkadaşla bir görüşseydi gibi hissettim şu an.
polise
Oğlum çünkü adamı direkt vurdular. Tam polis de kendince haklı.
tehditkar
Lavuk salak saçma şeyler yapıyor ama kızı itti diye içeri atıyorlar lavuğu. Saçmalık.
cümleler kurdu. Ancak polisin bu kadar çok kez ateş etmesini gerektiren bir durum olduğunu da düşünmüyorum. Bir kez anlarım, iki kez anlarım ama Trey yere düştüğünde ateş etmeyi bırakması gerekirdi diye düşünüyorum.
Ben de direkt öldürmeye yönelik oynuyorlar.
Polisin kendi dahil 3
Direkt öldürmeye yönelik. Adam hiç şarjörü boşaltıyor.
memur zaten adamın üstündeydi. Eğer hala bir tehdit oluşturuyorsa müdahale edebilirlerdi. Bu gerçekten trajik bir son. Özellikle vatanına hizmet etmiş bir veteran
Şimdi o kadın gidiyor başka lavukların altında geziyor, tozuyor, eğleniyor. Adam öldü. Mevzu bu anlatmak istediğim.
asker için daha da trajik bir son.
Okay. Okay, stay with me, dude.
In the leg, in the stomach, twice, maybe.
Stay with me.
She's still in here.
She's going to get
Köpeklere çok mu üzüldün? Ne anlatıyorsun?
365, we're on the balcony apartment. Come to the side closest to Street, on the west side.
On the west side.
It's the only place he's been hit.
No, he's hit in the chest and the stomach.
190. Trey'i vuran polis memuru bu olayda ceza almadı ve eyalet şu açıklamayı yaptı. Spurlock'un kendi sözleri tüfeğin dışarıda olduğunu çünkü hapse girmeyeceğini açıkça ima ediyordu. Trey 26 yaşında veteran bir Amerikan askeriydi. Belki de hapse girme ihtimalini gururuna yediremedi. Özellikle de kendi deyimiyle sevgilisinin saçmalıkları yüzünden. Olayla ilgili söyleyebileceğim tek şey keşke polis memuru bu kadar fazla hayati bölgeye
Yani ya. Of. Harbiden adamı kevgire çevirdi ya.
ateş etmeseydi. Umarım çeviriyi ve seslendirmeyi beğenmişsinizdir.
Şimdi kız hayatını yaşıyor muhtemelen. Kaç yılında yaşanmış bu mevzu? 2024, bir senelik mevzu. Yanlış bir kadın nerede olursan ol bir erkeğin hayatını karartabileceğini görmüş olduk. Yorum yok. Son iftar yemeği. Sarmaz. <laughs> Sarmaz. Benim çok şeyim uymuyor şeyle. Benim çok şeyim uymuyor şeyle, dur. Kanal ismini okuyacağım. Mertcan Bahar'la. Şimdi hatırladım.
Ben size
Çok kafa oturmuyor ya espri anlamında. Polis bir şey yapmasa kız ölürdü. Polis bir şey yapmasa kız mı ölürdü? Ney? Oğlum keşke San Andreas şey olmasaydı ya. Düşmeseydi. Bug'a düştük, Türkçe dublaj gitti. Çok saçma bir bug'a düştük ya. Ne alaka anlam veremedim. Çok saçmaydı. Bu hala duruyor burada. Bir gün alacağım. Ne zaman bilmiyorum ama bir gün alacağım bunu. Bunlar dursun kenarda. Yazdım bunları kafaya. Unutulmaz Türk efsaneleri.
Bir şey sormak istiyorum.
Bu daha iyi akar.
Beni seviyor musun?